Ne yapıyorsun Esma?
Baba bana bak. Bak.
Sizi sallayayım biraz, dur. Kız ne yapıyorsun? Nasıl oluyormuş?
Baba dur bir dakika. Kafa buldum, tamam başla. Başla. Ay tamam, bir daha yapmayacağız.
Yeter mi?
Yeter değil. Baba gelsene. Böyle yapacağım. Gel be.
Yok, tokat vuracaksın değil mi?
Hayır bakayım, böyle yapacağım.
Sen kime vuruyorsun? Donlu gözüküyor.
Tamam. Ama birazcık uzak. Böyle.